Ya çekiyor herhalde. Abi siz konuşun.
Tamam çekil abi. Çekil abisi. <clears throat> Eğer bu kaseti izliyorsanız bilin ki başımıza çok kötü şeyler geldi. Belki bize işkence bile yapmış olabilirler.
Yaptığımız icat yüzünden. Dünyaya barış ve mutluluk getirmek için kendimizi feda ettik. Oysa bakın ne kadar da genciz.
Seni seviyorum canım anam. Belki bir daha beni hiçbir zaman koklayamayacaksın.
Ağlama ana. <laughs> Babam. Garip babam.
Garip ne lan?
Gariban babam. Sana daha önce hiç söyleyemediğim bir şey diyeceğim. Önceden söylemediğim için beni affet. Diyorum. Babişko.
Abişko. Alişko.
Sizi çok seviyorum.
Babişko. Bir daha koklayamayacağım yavrum. Asıl işkence bu.
Yemin ediyorum bak homemade kasetim çıksa bu kadar utanmazdım abisi.
Yalnız abi ben bayağı fotojenik çıkmışım ya. Ha? Ben bundan sonra kamera açarım o zaman kızlara.
Değil mi abim?